Ve in şeyin yüştera. Yüştera müşteriden gelir. Müşteri. Neyi satın aldın? Ne satıldı, ne alındı? Bir düşünmek gerekmez mi? Tebdilül ahireti. Ahiret te tebeddül. Tebeddül ne demek? Tebeddül değiştirmek. Bir dünya, dünya mukabilinde ahireti tebdil etmek, değiştirmek ve imtina'u min talebil hakkı bil halkı. Yani hakkı talep etmek varken, Mevla ile baş başa olmak varken sen mahluka, mahlukat tercih etmen. Gelirken nasıl geliyorsun arkadaşlar? Eline çanta. Ya arkadaş gene gel ya. Gene geldik arkadaş ya. Teheccüd, sabah namazı, evde ne güzel uyuyorduk arkadaş. Anan da zaten bir şey demiyordu sana. Uyu oğlum, uyu oğlum. Acısını çıkar uykusuzlukların bir haftanın diye. Onlar zaten bir şey demiyorlardı. Saat on on birlere kadar yat uyu, sabah kahvaltı hazır. Ondan sonra e, akşama doğru medreseye geleceksin mecbur. Geliyorsun. Böyle zorla adım ata ata, zorla, öyle mi? Ama arkadaşlar ya şu anda bir izin çıktı deseler, çıkarken kapı nasıl çıkıyorsunuz? Bir düşününüze bir bakın diyor. Alageyik gibi atlıyorsun değil mi? Üstü, üstü atlıyorsun. Ayakkabıda uçarak gidiyorsun hemen. <laughs> Ondan sonra <laughs> işte diyor bak ne satın aldım ne kaybettim bir düşün bakalım diyor. Bir baksana kendini bir seyret. Gelirken nasıl geliyorsun? Giderken. Abi gelirken cennet bahçesi geliyorsun. Ama dünyada gözükmüyor tabii. Ama kesin ahirette bu. Yani şüphesiz bu. Halbuki cennete doğru geliyorsun. Deser ki adın ne senin? Muhammed. Muhammed medreseye gel sana on milyar para oğlum desen. Nasıl gelirsin medreseye? Koşarak gelirsin değil mi? Onun on milyar para ya. Gelinmez mi öyle? <laughs> Baban desin ki oğlum Muhammed gel e, odunları taşıyacağız, kömür taşıyacağız. Akşama kadar işimiz var oğlum, seni bekliyorum deli gibi. Ulan arkadaş ayda yılda bir iznimiz var. O da akşamları odun taşı, kömür taşı, ev temizle, merdiven temizle. Ben bunun için mi ya? Fosur fosur konuşa konuşa. Anana sesini, ana nereden çıktı bu iş ya? Ne biçim insansınız siz? Ben zaten iyi bir hayatım bitmiş, çökmüşüm zaten. Bilmem ne. Hiç eve gidesin gelmez.